Söylediklerimin bilimselliğini falan ben bilemem yani. Hiç alanımda olmadığı için. Ama benim işte yani bakınca gördüğüm şey bir bilim kavgası değil.
Tabii tabii.
Özellikle daha az ünlü ya da ünlü olmayan tıpçılar hala durup durup bu adama sallıyor. Onları daha güvenilir bulan ya da sadece pandemi öfkesini random kusmaya yer arayan kişiler de hala bu adama kızıyor. Ya bu nasıl bir olay hocam? Yani bütün dünyayı eve kapatan, Avrupa'yı kelimenin tam anlamıyla kırıp geçirmiş bir pandemiye duyulan öfkenin tek bir figür üzerine kusulmasının geri planında Schadenfreude olabilir mi? Yani haksız çıktın bak işte o olsun falan gibi. Yoksa kitlesel bir histerinin kanalize edilmesi için öylesine bir figür bulup onu parçalayıp <laughs> rahatlamak mıdır bu durum?
Şimdi öylesine bir figür mü değil mi bence birazcık orasından gitmek daha iyi olabilir. Şimdi Oytun Erbaş televizyona çıktığı zaman tavrı nasıldı? Çok rahat. Söylediğinden çok emin. İnanılmaz özgüvenli. Şimdi çok rahat, çok emin, söylediğinin yüzde yüz doğru olduğuna ilişkin bu bilgiyi verdiğinde aslında çok güvenilir bir kaynak olarak kodlanıyor, değil mi? İletişimde bizim için en önemli şeylerden biri budur. Uzman algılananın güvenilir bir kaynak olduğuna karar veririz. Ama onun söylediğine bağlı olarak sürecin o şekilde devam etmemesi onu güvenilir olarak kaynak görenlerin bir zaman sonra ona güvenenlerin daha da öfkelenmesine sebep oluyor. Şimdi bence birincisi çok hızlı güvenilir bir kaynak olarak kabul edilmiş olmasıyla ilgili. Kritik şeylerden birinin bu güvenilirlik mevzusu olduğunu düşünüyorum ben bunda. İkincisi senin de daha demin söylediğin gibi başarılı. Şimdi o başarının sonucunda televizyona çıktığında şöyle bir ihtimal yok mu? Hepimiz için en azından. Televizyona çıktığımızda hepimiz heyecanlanırız ve hayatımızın her noktasında söylediğimiz her şeyin makul olma ihtimali yok. Saçmalama özgürlüğümüz var. Oytun Erbaş'ın da bir saçmalama özgürlüğü vardı. Oytun Erbaş eğer saçmaladıysa, bunu hala bilmiyoruz senin de söylediğin gibi, bu özgürlüğünü televizyonda kullanmış oldu. İkinci mevzuda ama kritik olan şey şu: Oytun Erbaş ne kadar başarılıysa bu başarıdan dolayı da orada gerçekleştirmiş olduğu davranıştan rahatsız olanlar var. Çünkü Oytun Erbaş'ı eleştirenlerin bir kısmı aslında keşke ben de o televizyona çıksaydım diyen doktorlardı bence. Hani ben baktığımda birazcık bunu fark ettim. Ve bu sadece hani Oytun Erbaş özelinde konuşulacak bir şey değil. Herhangi bir tartışma programına çıkan birinin kendisiyle meslektaş olanların o sırada verdiği tepkilere bak. Hep o ekrandaki kişinin eleştirildiğini, az bildiğini, doğru söylemediğini, çok ukala olduğunu söylemeye kodlular sanki. Çünkü bir karşılaştırma, daha demin söylediğimiz gibi onun yerinde ben de olabilirdim, ben neden olmadımın cevabı. Ben orada olmadım çünkü benim çıkabileceğim program kuşkusuz daha kaliteli bir program olmalı. Eğer öyle bir program olursa beni de çağıracaklar. Aslında birazcık o benlik değerini koruma. Şimdi bence kaynağın birazcık güvenilir algılanması ve daha sonrasında güvenilir olmadığına ilişkin bir kararın verilmesi bu hezeyanı getirdi. İkincisi kaynağın daha başarılı olması da bu hezeyanı getirdi.
süreç içerisinde. Çok tipolojiye uyan bir doktor da değil. Atipik görünüyor. Atipik görünmesi daha demin söylediğim gibi grubun içerisinde bir kara koyun olmasına da sebep oldu. Takım elbiseleriyle çıkmıyor. Diğer doktorlar gibi konuşmuyor. Jargonu o şekilde değil. Dolayısıyla direkt onu kara koyun seçtiler. O yüzden de Schadenfreude açısından kötü bir örnek değil. Söylediklerinin doğru çıkmamasının onun başına gelen talihsizlik olarak düşünebiliriz ve bu talihsizlikten de aslında diğerlerinin gerçekten mutlu olduğunu görebiliriz burada. Oradaki linç girişimini de işte biraz daha sosyal medya ile Schadenfreude'u birlikte düşünerek ele almakta fayda var. Mesela kimler Schadenfreude'u gerçekleştiriyorlar, kimler daha başkasının üzüntüsüne seviniyorlar dediğinde günlük hayatta başkasının yaşadığı talihsizliğe sevindiğini söylemenin kendi ilişkilerin açısından bir bedeli vardır şüphesiz. Çünkü bu çok kolay söylenebilecek bir şey değil. Çok kolay da sosyal kabul görmez etrafında. Ama sosyal medyada böyle değil ki. Açarsın bir tane hesap, söylersin ve hani ismin olmadığı için, daha anonim olduğu için de bu türde bir duyguyu dile getirmek daha olası. Ve her şey de böyle. Yani on yedinci kattan aşağıya atılan kızla ilgili şaka yapan gördüm ben. Bununla ilgili yani Şule Çet davası ile ilgili bir insanın nasıl şaka yapabilir bir pozisyona geleceğini düşünemezsin günlük hayatta ama sosyal medyada Şule Çet davası ile ilgili şaka yapabilir. Evet.
Ama işte zaten yani bu şakayı yapıyor, sonra bunun bir karşılığı oluyor, etkileşim oluyor, beğenen oluyor, R T'leyen oluyor.
Aynen öyle.
Bu zaten bana korkunç gelen mesela bu.
Evet ve oradaki hani işte tam söylediğin gibi etkileşim alıyor, inanılmaz bir pekişmeye dönüşüyor bu. Göz ardı etmek yerine, hatta burada aslında yapmamız gereken şeylerden bir tanesi de şu: göz ardı etmek, görmemek, psikolojik olarak dışlamak böyle şeyler söyleyenleri. Sen ne yapıyorsun dendiğinde, tepki verildiğinde de pekişmiş oluyor. Çünkü aslında tepki almak istiyor olabilir o kişi. Tepkinin içeriğinin olumlu veya olumsuz olması önemli değil. Tepki almayı istiyor olabilir. Bir, orada öyle bir pekişme oluyor. İkincisi, gerçekten olumlu içerikler de bunu o kişi için bir sosyal norm haline de getiriyor. Ve birlikte aslında belirli bir gruba yönelik, hangi grup olduğunda hiçbir önemi yok benim anladığım bunu gerçekleştirenlerin, bir linç girişiminde bulunmayı kendilerine bir psikolojik katarsis olarak görüyorlar. Bence bu çok tehlikeli bir şey ve hani meselenin başında da söylediğim gibi burada ahlaki olan kısmına bakacak olursak, ben hani kendi tarafımdan onu söyleyeyim, daha bilimsel olanın dışında Schadenfreude'un niye olduğunu anlıyorum. Doğal hayatta da var olmasını anlıyorum. Ama ahlaki olarak hani bu törpülenemez bir şey mi? Değil. İnsanların bunu törpüleyebilmesi ve asgari müşterekle birlikte yaşayabilmesi için bunun törpülenmesi gerektiğini anlaması taraftarıyım. İşte hani senle daha demin konuşmaya başlamadan önce de aslında biraz üstünden geçtik. Hani niye bu hafta bunu konuşuyoruz? Bunun sebebi aslında Markar Esayan'ın vefat etmesinden sonra alınan tepkiler. Ben Markar'ı çok severdim. Toprağı bol olsun. Allah gani gani rahmet eylesin. Ama hani daha sonrasındaki o tepkilere baktığınız zaman insan çok şaşırıyor. Şimdi yani Sevan Nişanyan dediğiniz kişi hani belirli bir düzeyde bir entelektüel seviyesi olduğu düşünülen, hani aydın olduğu düşünülen, aptal olmadığı düşünülen bir insan değil mi? Ama Hani Markar ölmüş iyi olmuş yazdığı zaman aslında bunun çok psikolojiyle bir bağlantısı var ve işte tam anlamıyla da Schadenfreude'le bağlantısı var. Ben baktığım zaman aslında kendisini çok başarılı görmediğini, kendisini çok olumlamadığını, Markar'la kendini karşılaştırdığında çok da iyi bir yere koyamadığı için böyle bir tepki verdiğini düşünüyorum. Ve hani o süreçte de bir ölümün karşısında bu türde tepkiler vermenin olumlu benlik değerini korumadan ziyade aslında bir öfkeye dönüşmesi sosyal medyayla gerçekleşiyor bence.
Son olarak çok kısa bir şey soracağım. Hocam bu futbol meselesi. <laughs> Futbol taraftarlığı beni çok... Ya bunu ayrı bir programda da aslında konuşulabilir belki ama bu futbol taraftarlığını ben çocukluğumdan beri hiç anlamıyorum. Ben Galatasaraylıyım işte. Neden? Çünkü kırmızıyı seviyorum. Ondan dolayı Galatasaraylıyım. Diğer insanların neden takım tuttuğunu hiç bilmiyorum. Yani neye göre daha doğrusu takım tuttuğunu hiç anlayamıyorum. Hiçbir aidiyet hissetmiyorum. Ama mesela Fenerbahçe yenilince hoşuma gidiyor.
Biraz aidiyet hissediyorsun. Yani hiçbir aidiyet hissetmiyorum dediğin aidiyet de sıfır değil aslında.
Evet ve yani başkasının talihsizliğine sevinme olayının bence nirvanası futbol maçlarında yaşanıyor. Bu, bu konuda ne söyleyebiliriz?
Sporda şiddeti belki daha sonrasında ayrıca da konuşabiliriz. Yani futbolda ayrıca da konuşulabilir. Ben de Galatasaraylıyım. Çünkü bence Türkiye'deki en iyi takım Galatasaray ama böylelikle nereden linç yiyeceğimizi de belirlemiş olduk. Şeyde şimdi hani futbol açısından baktığımızda orada aslında sosyal psikolojinin içerisinde var olan pek çok kavramı görebileceğin, sosyolojik olarak da inceleyebileceğin bir fanusu. Halim Selim sakin olan Ahmet'in kalkıp da maça gittiğinde danalar gibi bağırması aslında Ahmet'in çok ciddi bir taraftar olmasıyla ilgili değil. Oraya gittiğinde binlerce insan var, sloganlar var, kendi ismini unutuyor, anonimleşiyor. Kitlenin o birey üzerinde inanılmaz bir etkisi var. Sadece artık düşünceleriyle hareket etmiyor, artık duygularıyla hareket etmeye başlıyor. Ve Ahmet o yaptığı davranıştan sonrasında sorumlu tutulmayacağını biliyor. Sorumluluk da tam anlamıyla dağılmış. O yüzden işte bütün maçı izlediği ve aslında para verdiği o sandalyeyi çıkartıp bayağı sevdiği kalecinin kafasına <laughs> gol yiyince atabiliyor. Şimdi o saldırganlık çok kitleyle de ilgili, yani kitlenin birey üzerindeki etkisiyle de ilgili. Bu sadece futbol maçıyla da ilgili değil. Herhangi bir konuyla ilgili bir hak yürüyüşünde bulunurken bir ifade özgürlüğü, diyelim ki ifade özgürlüğüyle ilgili yaşanan bir sıkıntı var. Ortaya konulan bir tane yasadan memnun olmayan bir grup var ve bu grub bununla ilgili yürüyüşe başladı. Gitgide kalabalıklaştı. İşte o grubun aslında çok basit bir, çok da demokratik bir ifade özgürlüğüyle ilgili yürüyüşe başlamasının sonucunda bir yağmalama hareketinin dükkana gerçekleşiyor olması sadece ortaya koydukları görüşle ilgili olmuyor. Kitlenin birey üzerindeki etkisiyle ilgili oluyor. Artık orada Ahmet, Mehmet, Betül, Yasemin yok. Hiçbir ismi olmayan, isimsiz ama bir arada olduğunda çok mobilize olabilen, çok hızlı hareket edebilen, çok tüm güçlü, Potan bir entite var, bir varlık var ve o varlık hareket ediyor. Maçlar da biraz böyle bir şey. Maçtaki kendini fark etmiyor yani. O yüzden aslında bu Passolig uygulamasını çok makul buluyorum ben. Kişinin kimliğinin ayırt edilebilir olması yani. Birincisi vermiş oldukları zayiatı karşılamaları açısından da çok makul ama onun da dışında sosyal psikolojik olarak baktığınızda kimliğinin belirgin olması önemlidir kişinin. Çünkü o zaman yapacağı davranışlarda bazı setler koyar. Bazı yerlerde durur. Bunun aynısı polisin kaskının üzerinde sicil numarasının olmasıdır mesela. Kimliğinin belirginleşmesini sağlıyorsun. Öbür türlü üniforma içerisinde herkes diğeriyle aynı. Hiç kimsenin belirli bir kimliği yok. Bireysel düşünceyi ortadan kaldırırsan eğer saldırganlığın ortaya çıkma ihtimali var. Ama hani futbolda burada söylediğimiz gibi bir şey var. Daha sosyolojik temelleri olan bir durum.
Evet, bugün düşene neden tekme vururuz sorusuna cevap aradık. Bu sorunun cevabı olabilecek psikolojik kavram olan Schadenfreude kavramını irdeledik. Yasemin Hocam çok güzel anlattı bize. Kıskançlık çok boyutlu bir konu. Belki ilerleyen programlarda yine kıskançlığın farklı boyutları ile ilgili konuşuruz. Şimdilik bizden bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Geri bildirimlerinizi mail adreslerimize ulaştırabilirsiniz. Betül Yurtseven et gmail nokta com ve yasemin a et hacettepe nokta edu nokta tr adreslerine. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.